Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl filigransız ve isimsiz video indirilir onu göstereceğim. Daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar buraya S S TikTok yazıyorsunuz. TikTok yazdım yanlışlıkla. Düzeltelim. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya kopyaladığınız bağlantıyı yapıştırıyorsunuz. Örneğin ben bunu tekrar yapıştırdım. Ve bu bağlantı yanlışmış arkadaşlar. Bir saniye. Hemen geri çıkalım. Tekrar girelim. Şurada bunu hemen yapıştır. İndir diyeyim. Bakın filigran olmadan diyor ve filigran olmadan iki diyor. Bir de ses olarak indirebilirsiniz. Ben filigran olmadan indireceğim tabii ki de. Buraya yönlendiriyor sizi. Bu video filigransız, bak şu an. Bak gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi değil mi? Filigransız. Burada üç nokta var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra burada indir diyor. İndire basıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Dosya iniyor. Açıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi artık filigransız TikTok videonuz hazır. Bu sizin galerinize de kaydediliyor. Merak etmeyin. Dediğim gibi böyle indirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten basit bir şey. Yani mesela siz bu videoları almak istiyorsanız, sahibinden izin alıp ama filigranlı olmasını istemiyorsanız indirip kullanabilirsiniz başka platform, platformda. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle. Daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.